Bir ek yap sonra sen anla.
Tamam, ben beklerim.
Hayır.
Hiç sorun değil, ben beklerim.
Benim
Eğer yanıt vermen gerekirse diye galiba benzer bir eleştiri gelecek.
Hayır bakın
Sonra da Sayın Bakan üçüncü kez konuşsun. Ondan sonra ben
Hayır,
ben İYİ
alırım. Tamam.
sana geliyorum.
Parti'nin yerinde olsaydım Meral Akşener'in bu olayın mesela çıkar ilk gün açıklama yapardım. Bu olayın partime yönelik bir saldırı olmadığını düşünmek istiyorum. Güvenlikçiler veyahut da ilgili birimler, savcılık bunu araştıracak. İş açığa çıksın, ben ondan sonra konuşacağım derdim. CHP'dekiler de bakın hassas bir dönemden geçiyoruz. Seçim sürecindeyiz. Mesela CHP'liler burada bize yapılmış diye açıklama yapacaklarına böyle bir olay olmuş. Umarız ki bizim partimize yönelik bir şey değildir diye yaparım.
Tamam. Siz farklı bir açıdan bakıyorsunuz sakinleştirmek için.
Evet. Sakinleştirin. Bakın.
Ama Bakan Bey'in söylediği o değil.
Hayır, onu da söyleyeceğim. Oradaki olay şu. Şimdi böyle bir olay var. Toplum hassas. Bu olayı soruşturan gerek emniyet gerek savcılık daha dikkatli. Mesela toplumun hassasiyetlerini de hesaplayıp mesela gerekirse bir gün sonra iyice inceleyip sağı solu didik didik edip ondan sonra
Didik didik edip.
Ya ben şey
bıraksa toplum
Peki bir dakika
anlamıyorum.
rahatlardı.
Ya bir saniye, yo vallahi itirazımı edeceğim.
dur bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ama Zafer'e sözüm var.
Hayır.
Hayır, toplum
Hayır, rica ederim.
Melik sırayla.
rahatlardı.
Vallahi itirazımı edeceğim, dayanamıyorum.
Ya ama bir dakika söz bir dakika ama Melik hayır vermez.
Hayır, ona da Zafer bana izin verir.
Evet önce sen anlat
Ya
ya bak Zafer
sonra Melik. Bekle.
hayır, gerçekten
defakto yaptı, ben
Bak
olay çok
izin
sırayla.
farklı bir yere gidiyor ya.
vermeden sözümü aldı.
Sırayla. Evet dinliyorum.
Sözümü aldı, konuşturmadı.
Şimdi ben burada hem İsmet Bey'e hem de Masum Bey'e katılmıyorum. Bu olay adli bir olaydır. Şimdi Sayın Bakan bizi öyle bir yere çekmeye çalışıyor ki efendim niye bu adam güvenlik görevlisi değilmiş? Ya Türkiye'deki bütün inşaatlarda güvenlik görevlisi mi istihdam ediliyor? Genelde böyle bekçiler istihdam ediliyor, bu bir. İkincisi, bak bu olayın niye öne çıktığını, ortaya çıktığını hatırlarsak daha iyi olur. Hatay'da bir hastane temeli atıldı.
Evet.
Sonra organize bir sosyal medya çalışmasıyla aslında bu temelin atılmadığı iddia edildi.
Peki.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum da çözemedim.
Sayın Cumhurbaşkanı hedef alındı. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı bir televizyon yayınında bu iddiayı dile getiren Sayın Akşener'e "Ey Meral Hanım, benim adım Recep Tayyip Erdoğan, ben söylediğimi yaparım" dedi.
Evet.
Sonrasında bu sanki Sayın Erdoğan Sayın Akşener'i tehdit etmiş gibi bir hava, bir ortam oluşturuldu.
Tabii, tabii.
Daha ilginci ne biliyor musun? Bu galiba geçen pazar akşamı oluyor bu olay. Bak, ertesi gün İstanbul'da bir stat açılışı var. Stat açılışında Meral Hanım var. Yanında Ekrem İmamoğlu var. AK Partili galiba Bağcılar ya da Bayrampaşa Belediye Başkanı da var. Tamam mı?
Peki.
İki ilçeden biri. Orada gayet güzel gülünülüyor, espriler yapılıyor. Hiçbir sorun yok. Gece il binanız kurşunlanmış ve büyük bir olay var size göre.
Hı hı.
Ama stat açılışına gidiyorsunuz. Orada gayet güzel, gayet rahat açılışı gerçekleştiriyorsunuz. Sonra il binanıza geliyorsunuz. Diyorsunuz ki Bana oy vereceksiniz. Neden? Biz tehdit ediliyoruz. Ya şimdi
Ben onlarla ilgili karıştırmadım. Bakın olayı saptırdı Zafer Bey.
bakın, olayın çıkış noktası budur. Bu tamamen nedir? Bugün siyaseti takip eden herkes bunun böyle olduğunu biliyor ve özel sohbetlerde bunu söylüyor. Maalesef Meral Hanım masayı, altılı masayı terk edip masaya geri döndükten sonra partisinin oylarında dramatik bir düşüş yaşandı. Yavuz Ağıralioğlu'nun istifasından sonra da partinin içi deyim yerindeyse karıştı. Şimdi anketlerde çıkan sonuçlar gösteriyor ki İYİ Parti'nin bir çıkış yakalamaya ihtiyacı var. Bu saldırı da siyaseten elverişli bir konu gibi duruyor. Ve buradan bu kullanılmak isteniyor. Meselenin özü bu.
Ama ben gene senin bu sözlerinden sanki bunu İYİ Parti organize etmiş iması algılıyorum.
Şimdi burada hayır bak, adli bir olaydır ama bu olay
Bakın.
Adli olay kullanılır.
kullanılır. Bak Ekim 2021 yılında,
Peki.
Kendi lehine çevirme.
bak tarih Ekim 2021, Deva Partisi'nin Arnavutköy ilçe binası kurşunlandı diye haberler yazıldı. Bir hafta sonra ortaya çıktı ki o ilçe binasının alt katındaki bir esnafla husumet yaşayan bir adam onun dükkanını hedef gözeterek ateş etmiş. Bunlar da oldu.
Alacak verecek.
Geçmişte de oldu. Yani bu böyledir demiyorum ama şimdi savcılık incelemesini yapıyor. Emniyet görevini yapıyor. Savcılık incelemesini yapıyor. Adam serbest bırakılıyor. Biz burada savcının yapmadığı, neden yapmadığını bilmiyoruz. Hukuken muhtemelen savcı bizden daha iyi biliyor, muhtemelen değil.
Bunun hukukla alakası yok.
Zaten daha iyi biliyor.
Soruşturma eksik.
Şimdi biz burada savcıyı eleştiriyoruz. Hukuku eleştiriyoruz. Ne yapacaktı bu gece bekçisi?
Soruşturma eksik diyor.
Hayır değil değil.
Yani keşke eve
Bakın.
Şöyle.
giderken Masum Bey haber verseydi bekçi.
Hayır, tabii bana haber verecek.
Ben eve gidiyorum diye.
Ben söyleyeceğim niye haber
Bak
Keşke haber verseydi.
vereceğini. Söyleyeyim.
şöyle
Bakın,
Ya
eksik bir şey var.
bakın, bakın, bakın.
bu mudur ya şu an Allah aşkına Türkiye'nin bu gündeminde konuşulacak mesele bu mu
Hande
Bu yazılı
ya?
Fırat.
ifadedeki tenakuzu söyleyeyim. Bir, burada Muhammed diye bir isim var.
Hande burada ben eksik bir şey var.
Onun ifadesi alınmış mı?
Sayın Bakan bir şey gözden kaçırıyoruz.
Muhammed kim sayın?
Muhammed Afganlı bir kişi.
Ben bir...
O firmada bu Afganlılar çalışırken izinli mi, izinsiz mi? Oradaki çalışan durumu nedir?
Aa, çok güzel. Buradan da bir yabancı düşmanlığı.
Hayır, yabancı düşmanlığı değil.
Bravo, bravo. Gerçekten bravo.
Yabancı düşmanlığı değil.
Her şey var. Her şeyden biraz.
Ama başka unsur karışabilir.
Bak bu artık psikolojik operasyona giriyor.
Kimdir bu? Afgan bana haber verdi diyor.
Bravo, bravo. Çok güzel.
Hiç ilgisi yok.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bakın.
Afgan orada çalışıyor, kalıyordur.
Diyor ki abi hırsızlık oldu diyor. Bana haber verdi diyor.
Ha.
Çok güzel.
Orada çalışan bir kişi var.
Tamam.
Bunun üzerine diyor silahımı aldım gittim diyor.
Amacı anladık.
Tamam.
Bakın bulundurma
Evet.
Amacı anladık.
silahını. Ondan sonra diyor gördüm, el ateş ettim. Çalınan malları geri getirdim. Bu bir saat içinde yapıyor hepsini. Tellere kadar giden malları geri getirdim diyor ifadesinde. Ama patronu aramadım. Peki nasıl haberin olmuş? Erkan abi diye bahsettiği Maraş'ta kendi şantiyelerinde bir başka kişi telefon ediyor. Bak televizyonlarda böyle bir şey oluyor diyor.
Ha, ben de haberlere baktım.
Baktım tabii. Ha demek ki işte bak bu arada buraya kadar ne var?
Aa bizim dünkü olay deyip karakola gidiyor. Adamın haberi yok.
Bu araya kadar ne var? Bir, Çok önemli bir hırsızlık olayına teşebbüs edilmiş firmanın sahibi yok.
Ya çok önemli değil ya. Orada parça çalıyorlar ya.
Bakın firmanın, ama bakın
Ya bize ne firmanın sahibi yoksa ya?
Ya bir saniye.
Ben anlamadım.
firmanın sahibinin haberi yok.
Belki adam firmanın sahibinin telefonunu bilmiyor ya. Adam bekçi orada.
Nasıl bilmiyor?
Belki bekçi, nereden biliyorsunuz?
Hayır, daha evvel sabah
Şöyle.
Ben bu konuda konuşmayacağım
hayır ama
Sayın Bakanım.
çünkü burada artık hakikaten olay farklı bir yere çekilmeye çalışılıyor.
bak okuyayım. WhatsApp'la görüntüleri göndermiş gündüz.
Yazık, yazık, yazık.
Gündüz diyor benzer olay oldu. Patronu haberdar etmek için diyor fotoğraflarla WhatsApp'a gönder. Demek ki telefonu biliyor.
Zaten gündüz olay oluyor, akşam tekrarlanıyor.
Şimdi bak. Hande bir bilgi,
Tabii
Peki,
eksik bilgiyi
yani
şöyle eksik bilgi.
bir kere götürelim. Bak. Sayın Bakan öyle bir tablo çiziyor ki sanki adam oradan geçerken müdahale etmiş. Bu adam 2-3 yıldır firmada çalışıyor, bu bir. Bak bu gözden kaçırılıyor.
Tamam.
2-3 yıl firmada çalışıyor, o firmada çalışıyor adam. Yani adı belli, sanı belli, yeri yurdu belli adamın. 2, adamın tabancası ruhsatlı. 3, kamera görüntülerinde kovalamaca var. 4, gözden kaçırılıyor. Burası çok önemli. Bak burası çok önemli. Yan binaya, duvarlarına da seken ayrıca kurşunlar var. Ama bu cam bina olduğu için cama isabet etmiş.
ben de yanıt vereceğim.
Diğerlerinin duvarına da sekmiş kurşun.
Ben de yanıt vereceğim.
Dolayısıyla bu çok böyle sıradan adli bir vaka. Yaralanan yok, ölen yok.
Hande Hanım, benim
Bak.
Ruhsatlı tabanca, adamın yeri yurdu belli.
Yok.
bu konudaki son sözüm şudur.
Bu işi eksik yaptıkları için zaten bu iş
Bak burada
Sen bakın
böyle oluyor.
asıl bak hem
yapacak bir şey yok zaten.
Tabii.
bu İyi Parti binasını kurşunlayan hırsızlar.
Yani seni tebrik ediyorum. Güzel tespit yapmışsın.
Sayın Bakan, hem bu İyi Parti binasını kurşunlayan hırsızlar, hem CHP il binasının önünden geçen yolda havaya mermi atan magandalar var ya.
Evet.
Bak bunlar toplumda adli makamlar tarafından en ağır cezaya çarptırılmalı. Onda hiçbir itiraz yok. Ama bu mesele üzerinden siyaset devşirmeye çalışmak onların yaptığından 10 kat daha fazla bu topluma, bu ülkeye zarar vermektir.
Efendim bakın. Bak, hayır.
Basit bir adli olayı yabancı düşmanlığını da kapsayacak şekilde topluma bir senaryo gibi anlatmaya çalışmanız gerçekten çok tehlikeli.
Hayır. Yabancı düşmanlığı değil. Bak ama Zafer Bey hiç dinlemiyorsun ya da
Ben başka konuşmuyorum. Buyurun, buyurun, buyurun.
bilerek saptırıyorsun.
Yok çok, ya olmaz, olmaz.
Ben diyorum ki böyle bir ifade var elinde. Ben de şimdi çıksın savcılık desin ki bu ifadede bu silahı getirmesine neden olan Afgan'ın ifadesini aldım.
Ya gariban bir inşaat bekçisini burada ipe götüreceksiniz ya. O
Bak.
Almıştır ama herhalde. Almamış mıdır?
Almamıştır. Almışsa böyle adam niye anlatmıyor yeni ifadesinde? İki, ona da sormaları gerekir. Hani burada ifade alırken. Bu kadar önemli bir iş oluyor. Gündüz olanı WhatsApp'la gönderiyorsun patrona.
Gece olanı göndermiyorsun, evine gidiyorsun. Tekrar adamlar gelseler. 3. Şu ana kadar
Şimdi benim anladığım adamın tek somut suçu gece evine gitmesi. Hem de Masum Bey'e haber vermeden evine gitmiş olması.
evindeydi zaten gelmiş.
Adamın suçu o.
Tamam.
Evindeydi gelmiş.
Geliyor, müdahale ediyor.
Bakın.
Ya bir şey olmadı.
Bakın, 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 bakın,
Malları da bırakıp kaçmışlar diye gidip
Ya bir şey
bakın hiç
yatmış.
söyleyeceğim.
değil.
Bizim burada bunları konuşuyor olmamızı şöyle
Biz niye bunu konuşuyoruz ki hakikaten ya?
Ben ama anlatırtmadın ki.
Yani İYİ Parti'ye bir
Niye bunu konuşuyoruz ki ben
Anlatırtmadın ki.
alakası yok.
Bunlar eksik
anlamadım ya.
Siyasi bir tarafı da yok.
olunca bu soruşturma, bakın eksik olunca bu soruşturma ve bir tarafta şu anda birbirlerinden laflarını farklı anladıkları, hani bu kutuplaşmaydı, şuydu,
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sayın Bakanım neyi konuşmamız lazım biliyor musunuz?
buydu. Bir dakika.
Hayır bak, bu
Bir dakika,
Ama bir dakika.
adli vakay değil.
Arkadaşlar
Bir dakika.
Bunu siyasi sonuca tahvil eden artistik duruşları konuşalım.
soruşturma ya geleceğim ona. Bir dakika, bir dakika.
Yani bu kurşunları dizip eliyle atmak.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi size?
Melik'cim oraya geleceğim. Oraya geleceğim ama şunu merak ediyorum.
Onu konuşalım ya.
Soruşturma kapandı mı? Belki savcılık dediğiniz isimlerin de görüşlerine başvuruyor. Bunu biliyor muyuz?
Niye açıklamıyorlar? Bu kadar şey oluyor. Yani açıklamayınca ne oluyor?
Sayın Bakanım.
İşte İsmet Bey'in lafı doğru oluyor.
Ya burada Sayın Bakanım.
Sanki iktidar bu işi yapmıyoruz durumuna düşüyor.
Ya bunu üzeri
Ben de öyle olma.
Ya o sizin isteğiniz, o sizin beklentiniz.
bak bir saniye ya biz bir şey
Öyle bir duruma falan kimsenin düştüğü yok.
ya
Ya basit bir adli olayı
Hayır bakın. Hayır benim
bizim
ya biz de
Vallahi ben
konumuz
konuşarak gerçekten çok yanlış yapıyoruz ya.
arkadaşlar bir saniye, benim söylemek istediğim şu. Soruşturmalar şimdi adım adım gittiği için.
Hande Hanım, biz bunun siyasi boyutunu konuşacaksak
ben size söyleyeyim bizim konumuz ne?
Tamam konu Zafer'cim
konuşalım. Biz burada gariban bir inşaat işçisinin ifadesi
Bir şey söyleyeceğim ya.
bu gariban inşaat
bir saniye.
üzerinden nereye varmaya çalışıyoruz ya?
işçisi gündemimiz değil.
Bir dakika.
Nereye varmaya çalışıyorsunuz ya?
Hiç gündemimiz, olaydır gündemimiz.
Bir dakika lütfen sevgili konuklarım, bakın soruşturmalar biliyor.
Allah Allah.
Konumuz ne biliyor musun?
Bir dakika gelin ama beni bir konuşturun canım, moderatör benim.
Konumuz. Ama gerçekten konumuz bu değil.
Allah Allah, konumuzu da ben belirleyeceğim.
Sıkıştılar onun için.
Hayır lütfen bir saniye.
Yok değil, vallahi değil.
Şimdi savcılık normalde zaten biliyorsunuz açıklamaları çok önemli konularda zamanı geldiğinde 3-5 cümle falan yapar. Gazeteciler de genelde iddianameleri ya da işte ifadeleri alırlar, yazarlar özel ilişkileriyle. Şimdi şunu unutmayalım. Bu soruşturmanın bitip bitmediğini ben bilmiyorum. Hürriyet ya da CNN muhabirleri bitip bitmediğini biliyorlarsa bana yazsınlar. Ama bir, soruşturmaların adım adım gittiğini biliyoruz. Sayın Bakan'ın ifade ettiği Afganlı'nın ifadesi alındı mı, şirketin sahibinin alındı mı, alınacak mı, belki alınmıştır, biz bilmiyoruz. Bunları bilmiyorum. Eğer içinizde bakın, eğer diğer güvenlik elemanları, eğer içinizde bunları gerçekten somut olarak bilen varsa söylesin.
Oradaki diğer güvenlik elemanlarının,
Yoksa biz şunu yani ben bunu yargı muhabirlerime sormayı tercih ederim. Bu soruşturma kapanmış mıdır? Varsa da ellerinde bilgi bana yazsınlar.
Ya bu bir şey söyleyeceğim. Bu soruşturmanın kapanıp kapanmaması bizi niye ilgilendiriyor ya?
ben söyleyeyim niye ilgilendirdiği.
Allah Allah, burada tartıştığınız için ilgilendiriyor.
Bu İYİ Parti şunun için bak hayır ya. Bu İYİ Parti ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor.
Çok ilgilendiriyor.
Bu adli bir vaka hiçbir şekilde ilgilendirmiyor.
Çok.
Burada mesele şu. İlk dakikadan itibaren bu işi siyasi bir kisveye büründürme çabası gayri ahlakidir. Yani korkmuyorum. Sonra mermileri diz, elini...
Onu yaparlar. İki taraf da yapar.
Bak konumuz ne Sayın Bakanım biliyor musunuz?
İki taraf da.
Konumuz bugüne kadar şehit edilen, katledilen 42 tane AK Parti il yöneticisi var.
İki taraf da yapar.
Bir kere bile konuştuk mu? Hepsini de PKK üstlendi.
İki getirin onu da konuşalım.
Hayır, hepsini de PKK
Bakın tabii
Tamam, tamam.
üstlendi.
getir konuşalım.
Bir kere bile konuşmadık.
Ya tamam, ben Allah Allah, ben zaten sırayla gideceğim.
Benim söylediğim tabii benim
Ben konuşmayalım demedim.
Daha yeni Hakkari İlçe Başkanı şey yaptı, şehit ettiler.
şimdi ama bak siz araya giriyorsunuz, işin sonucunu öğrenmek istemiyorsunuz, çekiniyorsunuz. Biraz da dinleyin
Sayın Bakanım
Bir dakika
beni.
değil.
ama
Tabii söylüyorum, diyorum ki
Değil, gerçekten değil. Bakın ısrarla siyasi bir zemine çekiyorsun.
Sayın Bakan, soruşturmanın bittiğini biliyor musunuz?
ama ben söylüyorum, ben söyleyeceğim finalini.
Yok bunun siyasi zemini ya.
Ha, buyurun finale.
Bu konuda soruşturma bitmese bile en azından İyi Parti'nin mensuplarına soruşturma hakkında bilgi verilir. Ondan sonra suçlarız onları. Bu konuda eğer, ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, şuraya varacağız.
Tam nereye varacağız? Biz nereye varacağız burada? Yani İYİ Parti'yle bir alakası yok.
Şuraya varacağız. Şu anda bu olay olalı beri, bu olay olalı beri çözülmüş mü, çözülmemiş?
Evet arkadaşlar, şu an demiştim başından beri yargı muhabirlerinden yanıt istiyorum CNN Türk ve Hürriyet diye. Nihat Uludağ mı sorduk Ceyda? Evet, İstanbul Haber Şefi Nihat Uludağ'ın aldığı bilgi, soruşturma devam ediyor. Bu konuda bakın
Ediyor. Ha, bitti.
Tamam.
en önemli konu buydu.
Bitti. Bitti. Bak.
Şimdi bu kadar tartışmanın neticesinde
Tamam işte.
Ama
teşekkürler Nihat Uludağ,
O kendi
söylemiyorsunuz ki
Ceyda teşekkür ederim.
bağlamında adli bir vaka olarak devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, bir saniye lütfen, bakın bunlar başka yere gider sonra.
ama bak işte benim söylediğim.
Önemli olan İsmet abinin Türkiye ile ilgili giderken, yani seçime giderken uyarılarının önemli olduğunu, siyasetin biraz sakin olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Soruşturmaların adım adım gittiğini hepimiz biliyoruz. Adım adım kişilere ulaşılır, görüntülere ulaşılır, onların ifadeleri alınır ve benzeri. Benim için burada önemli olan bir gazeteci olarak soruşturmanın bitip bitmemiş olduğunu öğrenmekti. Sevgili İstanbul Haber Şefi CNN Türk'ün Nihat Uludağ soruşturmanın devam ettiği bilgisini bizimle paylaştı. Kısacası İyi Parti'nin il binasının kurşunlanması ya da hırsızlık olayıyla ilgili olarak soruşturma henüz hala devam ediyor, kapanmış değil. Bunun sonrasında ne çıkacak? İlerleyen günlerde ya savcılık açıklama yapacak ya İyi Parti'yi bilgilendirecek. Ama bu tip büyük olaylarda genelde kamuoyuna 3-4 cümlelik de olsa açıklama yaparlar.
Bravo.
Muhtemelen onu da yapacaklardır nokta.
Bravo.